Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hill Climb Racing oynayacağız. Eğer daha fazla Hill Climb Racing videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Başlayalım arkadaşlar. 107 bin liramız oldu. Başlıyoruz. Canavar kamyon traktör. Evet. İlk önce motocross bisikletiyle yarışalım. Sonraki yer açacağım. Otobanı açacağım. Otobanda motocross bisikleti çok güzel gidiyor. Baya baya güzel gidiyor. Kutuda yapacağım. Evet, başlayalım arkadaşlar. Çok güzel oyun. Zevk alıyorum oynamaktan. Süper. Süper bir oyun. Arkadaşlar. Kutuda yaptım ben bunu. Bununla rekorum 700. Diğer arabalarla işte. Ben daha fazla. Diğer arabalardan daha fazla rekorum bununla. Arkadaşlar. Bu işte biraz yokuştan çok iyi çıkıyor arkadaşlar. Bayağı iyi çıkıyor. Yokuşta çok iyi. Yavaş bile çıkıyor. Böyle bile çıkıyor. Yani traktörler falan fazla çıkamıyor. Hatta hiç çıkamıyor traktörler. Mesela diyelim. Bir dakika. Traktör buradan zar zor çıkar. Yani bu hiç zorlamıyor. Yani ben fazla gaza basmıyorum. Traktör buradan zar zor çıkar. Bu çok kolay çıkıyor. Çok kolay çıkıyor. Arkadaşlar. 600'lere geldik. 600'lere geldik. Yandım. Görüyor musunuz? Ben böyle bir şey görmedim. 23 bin lira topladık. Evet. Aşama açacağım. Otobanda açalım. Açtım. Evet arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. 6290 liramız kaldı. Otobanda çok güzel gidiyor motocross bisikleti. Ben bunu birazcık gücünü yükseltsem daha iyi olur arkadaşlar. Şu bitsin de bunun gücünü yükselt. Yokuştan çıkma, yavaşlama, hızlanma güçlerini biraz yükseltelim. Evet, çok güzel gidiyoruz şu an. 300'lere geldik. 500'lere geldik arkadaşlar. 600'ü geçebilecek miyiz?
600'e de geleceğiz. Geldik arkadaşlar, 600'e de geldik. Şimdi kaç yapmaya çalışacağız? 900. Bu bayağı bir zorlu. Arkadaşlar şu an 700'lerdeyiz. 800'e geleceğiz. Gelmek bulunmaktayız. 800'e geldik. 900'e gelebileceğiz mi? Hadi inşallah gelirim. Yandım iyi mi? 890. 900'e geldik. İkinci seviyede tamamladı. Tam 900 metre. Evet arkadaşlar. Sonra hippi karavanını alacağım. Çok güzel gidiyor motocross bisikleti burada. Rekor şimdi 1200 yapmaya çalışacağım. Yani buna fazla basmayacağız biz. Büyük yokuşlarda başlarız. Orada hiç basmayacakmışız. Keşke frene basarak gitseydim. Daha iyi olurdu. Şu an 300'lere geleceğiz. Daha gelemedik. Geliriz hemen zaten. 300'e de geldim. 400'e de hayırlısı 1200'ü geçebilsek. Ya da daha da üstüne geçelim. Bayağı zorlu ya otobanda. Yükselti benim bildiğim 200'den başlıyor. 400, 600, 800. Sonra 1000. Bunda 600, 900, 1200. Aynen. Şu an 600'deyim. 700'e geleceğiz birazdan. Buralarda yavaşlamalıyım. Burada biraz hızlanırsak. Aynen burada biraz yavaşlayacağız. Geliyoruz çünkü yavaş yavaş. Oraya doğru. Daha da geldik zaten. Yandım ya. Frene bastım hemen ya. Yanlışlık oldu. Buraya bir de başka bir şey deneyeceğim. Mağara 150 bin. Onu da açacağım. Ben ilk önce şu hippi karavanını alacağım. Sonra o dar yeri alacağım. Sonra tek tekerlekli. Sonra arazi aracı. Sonra turist otobüsü. Sonra yarış arabası. Öyle öyle gideceğim. Bir karavanı birazcık güzel geldi bana. Oraya ben canavar kamyonu yapmayı deneyeceğim. Burada çünkü fazla zıplıyor bu yokuşta. Yani burada ya zaten full gaza basabilirim. Hiç zıplamıyor aslında. Çok küçük zıplıyor. Milimetrik zıplıyor.
Evet. Ama çok da yavaş gidiyor ya bu. Çok yavaş gidiyor. Paraları hızlı toplayamıyorum. Yani şu an o motocross bisikletiyle yapsaydık bir 500'e şu an gelmiştik. Burada biraz hızlanmamız gerek. Canavar kamyonu çıkamıyor çünkü. Çıkamıyor. Bu neresi canavar ya? Hani nerede ya benzin? Baksana yandım. Şuna bak ya. 484. Yok abi, ben bununla yapmayacağım. Canavar kamyonla yapmayı sevmiyorum ya. Aa, jip. Jiple kaç gündür yapmıyoruz. Jiple yapacağım otobanı. Başlayalım. Şu an 110 bin, bir 10 bin daha yaparsak 120 binle hippi karavanını alacağım. Hippi, hippi, hippi karavanı. Hippi, hippi, hippi karavanı. Hippi karavanı alacağım. Bir 10 bin daha biriktirirsem şu an 1000 lira biriktir. Tabi araba yavaş olunca. <clears throat> Yokuştan canavar kamyondan daha daha iyi çıkıyor. Al işte bunu da yandım. Yani bunu 3000 lira falan topladım ya. Benim 4000. Hani 3335 lira topladım. Hani bunları da fazla değil. Ya bir dakika arkadaşlar. Çıkalım. İnelim. Aşama. Araç. Hemen şu motocross bisikletiyle de bari para toplayayım hemen. Sonra hippi karavanını alacağız. Evet. Hemen yapayım diye hemen aldım. Çünkü diğerleri çok yavaş. Traktörle yapayım diyeceğim. O baya baya yavaş. Zaten. Traktör zaten yokuştan çıkamıyor. Ama yokuştan inerken traktör bence güzel olabilirdi. Bence güzel olabilirdi. Hadi 1200'ü geçmem lazım. Abi 1200 çok zor geçiliyor ya. Eminim içinizde yapan baya bir kişi var. Hani 121'e geldik. 122 bin oldu. Aslında daha doğrusu. Evet, evet. Geçmeye çalışacağım. 600'deyiz. Evet, biraz 700'lere gelince biraz yavaşlayalım.
Birazcık yavaşla yavaşla yavaşla. Yavaşlayalım. Buralarda yavaşlıyoruz. Arkadaşlar birazcık yavaşlayacağım. Yavaşla yavaşla yavaşla. Fren deniyorum. Şimdi bas gaza. Burada yavaşla. Ya 929 mu ya? Abi frene bastım yanlışlıkla, hemen acilen frene bastım, 25 bin lira koptu. Çok iyi. Evet, şimdi Hippie karavanını alacağım. Onunla iki kez oynayacağım. Sonra videomu noktalayacağım. Hippie karavan. Ciddi keş. Tamam. Okey. Hippie karavanını burada denemek istiyorum. Ama çok güzel. İçinde adamlar, kadınlar falan var. Daha güzel. Çok beğendim ben bu hippie karavanını. Çok güzel ya. Değil, yokuşlardan fazla çıkamıyor. Çok yavaş. Bunu kırsalda yapmam lazım. Hiç de zıplamıyor. Tam otobanlık yer değil de. Yokuşlardan fazla. Aynen ya, tam otobanlık yer. Hiç de fazla zıplamıyor. Fazla değil dediğim. Oo, çok güzel ya. Evet arkadaşlar, burada videomuzu noktalayalım. Eğer daha fazla Hill Climb Racing videosu gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bay bay.